Selamünaleyküm hocam. Hocam bir tevafuk üzeri sizi YouTube'da fark ettim ve sonra oradan Instagram yoluyla sizinle tanıştım. Ve gerçekten canlı bir şekilde derslere katılmakla e, video izlemek arasındaki fark muhteşem. E, tabii ki videolarda da çok güzel anlatıyorsunuz. Gay- gayet güzel, net bir şekilde insan orada da öğrenebilir ama birebir canlı canlı sizin o dersteki mimikleriniz, vücut diliniz, her harekette vücu- yüzünüzdeki bütün o mimiklerinizi kullanarak bize öğretme çabanız, e, bu muhteşem. Bu e, gerçekten e, uzun zamandır ben zaten Kur'an eğitimleri sürekli alıyordum. E, fakat orada sizi canlı canlı izleyerek birçok eksiğimi ve e, fark ettim ve neyi nerede kaçırdığımı çok güzel öğrendim. Bu nedenle e, yani şahane ötesi muhteşem bir eğitim şekliniz var gerçekten. Bunları e, söylemek istedim. Allah e, her her şekilde her daim sizi yolunuzu muvaffak etsin, yolunuzu açık etsin. Bizim gibi binlerce öğrencilere ve sizden eğitim almak isteyen her bir insanın yüreğine dokunun inşallah. Allah'a emanet olun.
Hocam selamünaleyküm öncelikle. İnanın dün gece böyle tam e, ben en son okumamı Kur'an-ı Kerim'de yaptım. Böyle yatarken de yine sizi dinliyorum. Yani şu, ben de inan kalp kalbe karşı öyle güzel dualar ettim ki size. Ya dedim ben bütün Türkiye'yi herkese tanıtmalıyım. Mahreç yapamayan, tecvid yapamayan ben bittim eyvah. E, bu işi beceremeyeceğim. Yaşı ne olursa olsun ben diyorum hani herkese söyleyeyim, herkes istifa etsin, herkes yararlansın. İnanın abartmıyorum ya. Hani şu an yanımda olsan böyle sarılacağım sana doyasıya ya. İnan hani kelimeler yetmiyor. Ben çok mahreç çalıştım. Yani çocukluğumdan beri o süre gelen hatalar var ya, E, B hataları mesela. Onları düzeltmek için inan böyle o kadar çok çalıştım, o kadar hocalardan ders dinlediğim, çevremde dolu öğretmen arkadaşlarım var bu ilimde. Onları birebir ya ağızlarının içine gire gire bana ne olur aynı bir gösterin. Boğazın nerede, gırtlağın nerede deyip böyle e, yoruyordum herkesi ama yapamıyordum. Bana hep teorik bir işte e, boğazını sık sık sık, ya sık da nasıl sık, nereyi sıkayım, nasıl bir halde sıkayım. Ama siz gerçekten bunları hani işte o boncuğu indir ağzına, şunu şöyle yap demeniz, ufak bir teknik vermeniz e, ya da ses ne, nefes ne, sıfat ne. Bizim bütün hocaların sıkıntısı mahreç veriyorlar, sıfat vermiyorlar. Bu çok büyük bir hata. Siz görüyorum sizinle birebir ders. Ve ben sıfatları sizinle öğrendim. Sıfat olmazsa bu iş çözülmüyor. Sıfat ne? Sesi böyle ver, nefesi böyle ver, şurada dur, şurada geç misali. Ben öyle öyle çözmeye çalıştım. Gerçekten Rabbim sizden binlerce razı olsun. Ee, yani kırk beş yaşındayım, yapabiliyorum. Ha çok iyi miyim, çok mükemmel miyim? Değilim. Ama bunlar zamanla oturacak. Mahreçler oturacak. Tecvid e, mahrece nazaran biraz daha kolay. Tecvidi bilirsen yaparsın. Ama mahreçleri çıkartırsan tecvidin de devamı çok güzel olur. Ben inanıyorum. Bir sene olur, iki sene olur yayarım. Ama hani olayın özünü, mantığını sizde çözdüm ya. Yapılabiliyormuş. Ben de mahreçle okuyabiliyormuşum elhamdülillah. Tabii ki Rabbim vesile kıldı sizi. Önce Allah bana nasip etti okumayı etmeyi. Sizi karşıma çıkardı, vesile kırdı. İnanın ben hep size dua edeceğim hayatım boyunca. Gerçekten Rabbim ilminizi arttırsın. Ömrünüze bereket versin. Ee, bütün böyle zorlanan herkesin sizinle tanışmasını, sizden ders almasını çok isterim. Ee, yani benim dualarımda siz hep varsınız. İnanın varsınız. Üç aylık süreç gerçekten çok güzel geçti. Çok verimli geçti. Her akşam heyecanla böyle oturuyordum, ediyordum. Belki bir dersinizi kaçırmışımdır. O da hastayımdır. Başka bir mazeretim vardır belki de. Bütün canlı derslere elimden geldiğince katıldım.
Yani çok güzel geçti, çok verimli geçti. Not aldım, dinlediğim ve o YouTube'daki videolarınızı zaten en çok tıklamayı ben yapıyorumdur eminim. Hepsini baştan sona geçirdim, izledim, ettim. Ama canlı sizi görmek, sizin o dudak hareketlerinizi, mimiklerinizi görmek tabii ki daha etkili. Yani e, bu süreçte sadece YouTube'dan izleyenleri daha şanssız görüyorum. Sizinle birebir ders alıp yapmak çok daha e, güzel, anlamlı. Ve ben size sonuna kadar hakkımı helal ediyorum. Siz de lütfen helal edin. Daha güzel yerlerde, daha güzel şartlarda inşallah buluşuruz. Ben sizin videolarınızı her zaman izleyeceğim. Yani en müthiş seviyeye bile gelsem sizden öğrenecek çok güzel şeyler de vardır inşallah. Yani ne diyeyim, kelimeler kifayetsiz kalıyor bazen. Mutluluğumu, sevincimi inanın anlatamam size. Ee, çok güzel okumuyorum ama zamanlı olacak Allah'ın izniyle.
YouTube'daki örnek derslerinizi dinledim. Allah sizden bir değil bin kere razı olsun. Bu kadar tane tane, bu kadar e, akılda kalıcı, bu kadar böyle açıklayıcı ders anlatımı ben sadece sizi gördüm. İnanın buna. E, çünkü herkes bir şeyler biliyor ama anlatma yeteneği de Allah tarafından verilen bir meziyet diye düşünüyorum ben. Çünkü herkes öğrendiğini aktaramayabiliyor. Karşı taraf, çünkü hani sizler bu işin eğitimini almışsınız ama bizim gibiler avam tabaka diyelim. Ee, biz hani ne terimlere vakıfız, ne aşinayız. Ee, o yüzden o kadar güzel, o kadar hani hiçbir şey bilmeyen birinin anlayacağı şekilde anlatıyorsunuz. Bu da çok önemli, çok değerli. Rabbim yolunuzu açsın, Rabbim sizi iyilerin arasına karıştırsın, ilminizi arttırsın, daha çok insana ulaştırsın Yüce Mevlam.
Enerjin, böyle konuyu böyle basitleyerek anlatman, sempatikliğin, yani gerçekten böyle çok korkunç dersler gibi görünüyor bana. Hani Kur'an sevmeme, çok istememe rağmen bu mahreç, tecvid, Arapça dili de biraz böyle sert bir dil gibi ya. Böyle çok korkarak böyle ben derse bakış açım o şekildeydi yani. Sen onu o güzel, öyle güzel anlattın ki ve böyle kaçırırsam korkusu da yok. Çünkü zaman zaman bunu tekrar edeceğim. Yine size söyleyeceğim. Bunları tekrar tekrar öğreneceğiz. Siz zaten şimdi bunu biliyorsunuz. Siz zaten bu kuralı yaptık biraz önce dedin ya. Oh dedim. O kadar hastaydım ki. Tam dinleyemedim, mutlaka tekrar dinleyeceğim. Bir başına katıldım, bir sonuna katıldım, böyle duramadım da yani. Çok güzeldi, emeğine sağlık. Vallahi çok kıymetli bir insanmışsın. Seni daha yakından tanımayı zamanında e, yaşayamadığım için çok üzüldüm mesela. Bu, bu, bu hisleri yaşayarak da biraz seni seyrettim aslında. Keşke daha daha yakından tanışa, tanışabilseymişiz. Daha istifade edebilseymişim senden böyle. Ne güzel, şimdi böyle çevremde böyle insanlar arıyorum ama çok nadir, zor bulunuyor yani. Canım benim, Allah razı olsun. İnşallah uzakta da olsa böyle senin kanalını gördüm ya artık ben. Yani senden böyle ilim taleben olarak inşallah her daim peşinde olurum. İnşallah böyle çok faydalı olur. Böyle oldukça olası gelir diyelim yani canım benim. Çok teşekkür ederim.
Hocam. Allah razı olsun. Beklediğimizden bile çok çok iyi, çok çok güzel anlatıyorsunuz. Harflerin hele de nereden çıkacağını tek tek söylüyorsunuz. Ee, Allah razı olsun. Yani ne diyelim, duaların en güzelini hak, hak ediyorsunuz yani hocam. İnşallah biz de size e, utandır, utandırmayız. İnşallah biz de başarılı bir öğrenci oluruz inşallah. Ee, ne, ne bileyim yani hiç bitmeyecek bir dua alıyorsunuz hocam. Çok memnunuz. Gerçekten çok memnunuz.
Ee, yani ben hep duacıyım. İnşallah daha daha iyi oluruz biz de. Yani tekrar tekrar dinliyorum hocam dersleri. İnşallah dilimiz alışacak inşallah zamanla. Oturtturacağız inşallah. Çok memnunum hocam. Allah da razı olsun. Çok güzel bir işe vesilesiniz, yapıyorsunuz. Yani bu kadar öğrencilerin hepsinden dua alıyorsunuz. Bilmem ne diyeyim hocam. Çok güzel yani. Çok memnunuz. İnşallah hayırlı bir kişi olur, oluruz hocam. Gerçekten hocam ben yalan söylemiyorum. Bunu canı gönülden söylüyorum. İki gündür canlı yayına katılıyorum. Ama çok memnunum ama biraz heyecan yapıyorum. Canlı yayına ben kendim çıkamıyorum. Biraz heyecanlanıyorum. O da zamanla olur inşallah. Yani gerçekten çok memnunum. İnşallah en güzel herkes duysun, herkes öğrensin. Yani çok güzel bir iş yapıyorsunuz çünkü hocam yani bu her insana nasip olmaz yapmak.
Şu an akşam grubumuz için.
Kur'an-ı Kerim'i öğrenmişim ama okumayı biliyorum ama hep yanlışmış. Bunun da farkına geç gündür vardım. Dersinizi çok güzel anlatıyorsunuz. E, anlatım şekliniz çok güzel. Akıcı gidiyor. E, tam bize göre Rabbim nasıl yaratmış, çok şükür elhamdülillah. Teşekkür ederiz. Öncelikle bizi kabul ettiğin için, öğrettiğin için, okuttuğun için minnettarız. Gerçekten e, mezun olana kadar devam edip Kur'an-ı Kerim'i Rabbimin razı olduğu şekilde, sizin de memnun olduğunuz bir şekilde okuyup bu dünyanın yalan boş işlerinden YouTube'lardaki Suffe Akademi'nin gerçekten özel ve güzel olduğunu hissettim ve katıldım. Birebir anlattığını dinlediğimde de e, E'yi bile yanlış okuduğumu, Eûzü Besmele'yi bile yanlış okuduğumu, e, Kur'an-ı Kerim'i tamamen yanlış okuduğumu, sizle Eûzü Besmele'yi bile yanlış okuduğumu, sizin anlatımınızla öğrendiğimi, hissettiğimi farkına vardım. Bu nimetin farkına vardım hocam. Yani mezuniyete siz iyi, güzel okuyorsunuz, tam yerine oturmuş diyene kadar da okumaya devam. Gücümle, sağlığımla, elimle, gözümle Kur'an-ı Kerim'e feda olsun yani. Öğretene de, öğrenen kişiye de Allah bu canı verdiği için feda olsun.
Ya dedim ne kadar güzel ses tonu var dedim. Ne kadar güzel.
Hocam. Son derece profesyonel ve donanımlı bir eğitim hazırlamışsınız. Allah sizden razı olsun. Her kesime, her yaşa uygun anlatımınız var. Bu eğitime katılmanın huzuru ve mutluluğu var içimde. Rabbim iyi ki sizi karşıma çıkardı. Emeğiniz için çok teşekkür ederim. Dualarım kabul oldu. Hep eksiklerimi tamamlamayı, daha iyi öğrenmeyi, daha iyi anlamayı hedefliyordum. Rabbim sizi karşıma çıkardı çok şükür.
Allah razı olsun hocam. Gerçekten bu nasipten faydalanmayı yıllardır istiyordum. İnşallah Allah razı olsun. Bakalım hayırlısı inşallah.
Selamünaleyküm hocam. Bugün dersimizin ilk günüydü. Çok güzeldi.
Vereceğiz. Ve canlı yayın gibi böyle ağız hareketi, ağızın için dil yapımı, nasıl harflerin çıkacağını dişlerimize kolay güzel gösteriyorsun bir canlı yayında. Bu bizim benim için veyahut da bütün arkadaşlar için çok güzel bir öğrenim yolu. Yavrum başarılar dilerim. Bütün canlı yayın insanı canlı tutuyor, hem güzel insanı motive ediyor, hem bir de böyle mesajlaşmak da çok güzel bir şey. Rabbim yolumuzu açsın. Burada yeni gelen kardeşlerimiz bizlerin yolumuzu açsın Rabbimden. Bizler için başarılar diliyorum. İnşallah bugünümüz hayırlı olur, güzel olur, devam, devamlı olur. Bütün arkadaşlara başarılar. Size de en güzel öğretim için güzel güzel talebelerimiz, burada birliklerimiz olur. Günümüz âlâ olsun.
Güzel hocam. Bugünkü ders o kadar güzel, o kadar verimli geçti ki benim için. Yani derste öğrendiğim harfler, Kur'an'da okuduğum, e, yaptığım yanlışlar, burada gördüğüm, düzelttiğim her şey o kadar güzeldi ki sırf bugünkü dersle inanılmaz bir yanlışımı düzelttim. Elhamdülillah e, ben de kendi başıma öğrenenlerdenim. Maalesef herhangi bir ders e, için bir hoca ya da bir e, Özel ders alamadım. E, zamanım olmadı. E, ama sizi tanıdıktan sonra ki öyle bir referansım var ki canım arkadaşım Belmam. E, sizi de derste tanıdıktan sonra diyorum ki kesinlikle birebir derslerinizi almam lazım. Ve benim bu işi en yakın zamanda çözmem lazım hocam. Allah sizden razı olsun. Gerçekten o kadar güzel anlatıyorsunuz ki dersi. Böyle yumuşacık, nasıl geçtiğini de anlamıyorum. Çok kısa sürede geçiyor. Ee, yani ses tonunuz o kadar tatlı ki küçük bir çocuğum var. O da böyle ninni gibi dinliyor. <laughs> Hiç beni rahatsız etmiyor. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar hocam.
Nasılsınız, necəsiniz? Əvvəlcə mən sizə YouTube-da rast gəldim və mən sizə bir dəfə demişdim. Yenə təkrar edirəm ki, mən əvvəllər heç nə anlamırdım. Təcvid qaydalarını görmürdüm Qurani-Kərimdə, amma sizin videolarınızı izləyəndən sonra, mən hətta elə videolar var ki, üç dörd dəfə izləmişəm. Mən qaydaları anladım, başa düşdüm, təcvidi başa düşdüm. Və mən sizə çox təşəkkür eləyirəm. Allah sizdən razı olsun. Əməyiniz böyükdür. Mənim üçün, yəni mən çox Quran öyrədən, da nə qədər Quran öyrə, öyrədən öyrətmənlərə rast gəlmişəm, heç kim, yəni sizin qədər peşəkar izah edə bilməyibdir. Çox peşəkar, çox yüksək səviyyədə, kaliteli. Dərsiniz çox kaliteli. Mən sizin dərsiniz mənə zövq verib, mən zövq almışam sizin dərsdən və çox şeyi anladım. Şimdi qabağıma Allahın izni ilə məqsəd qoymuşam ki, siz özünüz deyirdiniz ki, yəni təcvidi bilmək kifayət deyil, gərək öz üzərində çalışasan, əlliyin əlliyə. Yəni həm dinləmək lazımdır hocanı, həm də öz üzərində səsini qayd eləyib tutuşdurub baxmaq lazımdır və səs, səhvləri düzəltmək lazımdır. Şimdi ona hazırlaşıram inşallah. Ümid eləyirəm ki, başarı əldə edəcəm. Allah sizdən razı olsun, sizi qucaqlayıram, öpürəm. İyi ki varsınız. Nə yaxşı ki mən sizə rast gəldim. Mən dua eləmişdim və Allah səsimi eşitdi, uca Allah, sonsuz tərifə layiq olan Allah səsimi eşitdi və sizin kimi hocanı mənim qarşıma çıxartdı və mən sizdən çox razıyam. Allah sizdən razı olsun. Allah haqqınızı halal, halal eləyin, zəhmətiniz böyükdür. Təşəkkür eləyirəm, sizi qucaqlayıram, öpürəm. Allah sizə bu dünyada can sağlığı, sevinç dolu günlər və axirətinizdə isə sizi cənnətlə mükafatlandırsın. Amin inşallah. Sağ olun.
Yedi yaşındayım ee, ve hani tamamen tecvidli bir şekilde öğrenmek istiyorum. Ee, başka bir platformda yine e, böyle bir akademi, Kur'an-ı Kerim öğrenme tecvidli e, bir siteden ben e, yaklaşık bir buçuk aydır falan e, ders alıyorum. E, yalnız ya böyle e, şey hocanız e, nasıl söyleyeyim? Mesela şöyle o dağıtı zat <laughs> harflerinde falan yani e, sizin anlattığınız gibi anlatmıyor. Ya sanki biraz daha böyle üstün körü mü anlatıyor diyeyim ne diyeyim yani hani sesi bu, bu şekilde çıkaracaksın diyor ama hani ne şekilde dilimiz nerede olacak nasıl olacak hani çok ayrıntılı anlatmıyor gibi geldi. Şöyle geldi tesadüfen işte e, o harfleri çıkarabilmek için YouTube'da arama yaparken size denk geldim. Ya bir harfi bile siz sadece hani yaklaşık yirmi ile otuz dakika arası anlatıyorsunuz. Yani bizim hiç bu şekilde bir dersimiz olmadı. E, o şekilde sonra da Instagram'dan hemen sizi buldum. E, o yüzden yani ben şu an haftada iki gün e, kırk dakika olmak üzere Zoom üzerinden ders alıyorum. E, Kur'an'a da geçmek üzereyim. Son dersler, e, son derslerdeyiz galiba. E, şeydeyiz, e, Lafzatullah'tayız. E, yani hani şu an hangi aşamadayım?
Hani bildiğimiz surelerde bile çok küçük bir şeyleri bile düzelttiğimde hocam, yani şöyle kalbim pırpır ediyor. Mesela Kevser suresinin başında inna diyoruz ya. Önce inna aldeyna deyip gidiyordu.
Aferin.
Şimdi tutturup uzatacağım.
Aferin bak bilincin uyandı gördün mü?
Ya Allah'ım.
Gördün mü? O bilinci uyandırmak istiyordum ben zaten.
Allah'ım Teala tabii tabii. Sizleri seviyorum.
Aferin kız, o kadar özetledin ki beni yani.
Sizi de seviyorum hocam.
Hocam servise giderken bildiğim sureleri dediğiniz gibi telefonda açıyorum ve önceki okuduğumda sonraki uzatmalara e, dikkat ederek bazen de gözümün önünde canlandırarak iş yerine gidiyorum.
Hı hı. Gerçekten mi? Ne kadar güzel. Şu bilinci diyorsunuz ya bana bak o bilinç, o ayrıntı çok önemli bir şey. Yani değil mi? Gözün
Yani her sabah işe giderken öyle. Telefon elimde ama bildiğim, önceden ezberlediğim sureleri nasıl okuyormuşum diye gidiyorum.
Dedim kendime bu kötülüğü yapmışım. İş hayatı o kadar yani insanı böyle şey yapmış ki zaman hızlı geçiyor. Ben bundan sonra yani sizi iyi ki karşıma Rabbim çıkarttı. Tam akşam o kadar dua ediyordum ki Rabbim karşıma bir çıkart da kimden öğreneceğim bilmiyorum dedim.
Hocam vallahi çok güzel anlatıyorsunuz. Ben e, senelerdir her sene Kur'an'a başlıyordum. iki üç sayfa okuyup, cüz okuyup öğretiyorlardı. Kur'an'a geçiyordum. Bir iki sayfa okuyup kalıyorduk işte, bir şekilde gidemiyorduk ya da anlamıyorduk, zorlanıyorduk, bırakıyorduk. Bu sene kendi evimin altını bir tane hocanın hanımına verdim. Dedim gel bana da öğret. Söyledim, boştu evimin altı, müsaitti yani, eşyalı. Dedim bana da öğret, hani bende bir şey yok. Nasıl desem, istek aşırı derecede istek var ama gayret yok. Hani ben başka yerlere gideyim, kalkayım, evim işte bir şeylerden e, şey yapayım da e, oralara gideyim diye bir azim yok. E, Allah razı olsun, hoca da geldi bizim evde e, ders veriyor, her sabah mecbur iniyorum, inmesem de arıyor beni. Bir aydır Kur'an okuyorum.
Ee?
E, Kur'an'a geçtim. otuz ve otuz yedinci sayfadayım.
Maşallah.
Yani otuz yedi sayfadır bana hocanın tek söylediği şey bilmediğim yerleri kendisi ezbere okuyor, bana da oku geç diyor. Bilmediğim için geldiğim yere anlatmadı hocam.
Anlatmadı mı ki tecvidi?
Hocanın hanımı olduğu için kendi de ilkokul mezunu, tam da e, ilkokulda yani Türkçeyi de düzgün okuyamıyor ama yedinci sayfa otuz sekiz tam yalan söylemeyeyim diyorum. Elif'in e, üstte harekesi olup da işte kalın okuttuğunu ben sizden duydum. Benim ampuller yan dedim ya, ben yani şu an her gün bir sayfa okumaya çalışıyorum, iki sayfa okumaya çalışıyorum. Ama sizin dediği gibi bir hanım da söyledi ya orada, sizle beraber tekrarlıyorum. Kur'an'da tekrarlarken aşırı zorlanıyorum.
Ya
Sorduğum zaman bana diyorum ki hocam bana tevcitli olan yeri burada geç diyor. Neden geçiyorum hocam? Artık sorgulamaya başladım.
sebebini demiyor.
Hani neden geçtiğimi söyle ki sürekli beni ikaz etmek zorunda bırakma.
Mantığını anlatmıyor.
Hani sen bir gelen arkadaş var mesela beş senede daha benim kadar heceleyerek okuyor.
Ben e, bir sürü insandan, Allah razı olsun hepsinden, e, Kur'an yardımcı oldular. En son rahmetli oldu bir teyze. Bana tecvidi anlatmıyordu. Hep böyle diyordu. Sen böyle oku. Ben de diyordum ki mantığı anlamıyorum.
He, bak aynısı.
Niye böyle okuyorsunuz? Sonra Bahar Hanım bir gün şey oldu.
Aynısı.
Kendi kendime sorguladım. Durdum, o kadın da rahmetli oldu. Benim de Kur'an'ım öyle yarı kaldı. Ne YouTube'dan takip edebiliyorum, ne yalnız okuyabiliyorum. Bir gün de dedim ki ya ustası yapar. Yani ben yaptım, siz de yaparsınız. Ben de her şeyi uzatıyordum. O kesildi şu an.
Oo, ne yanlışlar var.
Elhamdülillah.
İlk derste zaten anlatınca ben anladım bir şeyler, bir öğretecek bir şeyler anlayacağız.
Evet.
Ya ilkten aslında aynen.
Çünkü çünkü bunu tekrar şimdi bazı hanımlar düşünüyordur ki bir, bir saat bize öğrettiği aklımızda kalmıyor.
Bir hocadan bir ders alıyorsan ilkten belli olur.
Ama her derste önceki dersi anlatması çok hoşuma gidiyor.
Tabii.
Söylemek istiyorum, e, bilinçli olsunlar diye.
Kesinlikle.
Hı hı.
Hoca yüz tane bir e, kelime anlatsa, yüz tane harf anlatsa hepsini öğrenmek zorunda değilsiniz. on tanesini bile üç ayın içinde öğrenseniz sizin için kârdır.
Heh, onu diyorum. Heh, aferin kız.
Aynen.
Helal
Kârdır.
Aynen.
olsun.
Evet, bunu anlamıyorlar, zannediyorlar ki bazen ay biz
Hocam ben çocuklara e, Elifbe'yi öğretiyorum ama e, hatamın olduğunu biliyorum ve o yüzden e, sizi buldum e, şeyde, internette buldum ve çok sevindim.
Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Hı hı.
Ve ben torunuma dedim ki çabuk beni buraya çağır. İlk o gün sizlerle zaten size mesaj yazdınız, sen de katıl demişsin ona. Dedim babaanne, anneanne çok sağ ol, Allah razı olsun. Öyle katıldım, daha iyi öğrenmek istiyorum hocam. Hatalarım var. Çocuklara da yanlış öğretmek istemiyorum.
Hı hı.
Geliyor ki hayır Yayma.
Aferin sana kız.
Bak şimdi e, e, o böyle e yapıyor böyle hocam.
Yaymayacak, aferin sana.
İnanır mısın? Akşamı ettim onunla E'yi öğretene kadar hocam.
Ay maşallah.
Ama şimdi sizden daha iyi öğrendim. Böyle dil tam e, A, ortadan e, ama kız baktım dün Evet. hatta gelmiş e, torunumun yanına ufak o da. E, hadi e, iyi iyi yapalım mı?
Hı hı.
Tamam hocam dedi, yapalım dedi. <laughs> E, yapalım çıktı hocam.
Benim de sekiz yaşında kızım var. Ee, dün e, sizin videolarınızı akşam tekrar dinlerken sizi gördü. Diyor ki evet benim hocamı ben şimdi buldum. <laughs> Kadar anne diyor ne kadar tatlı ne kadar güzel çok güzel konuşuyor diyor. Akşamleyin hocam kendi kendine Kur'an-ı Kerim bilmiyor. Çünkü eşim hani e, hakkıyla öğreneceği zaman öğrensin dedi eşim, hani acele etmeyelim dedi. Bilinçli bir şekilde öğrensin istiyor. E, akşamleyin hocam kendi kendine abdest aldı ve Kur'an'ın bütün sayfalarını besmele çekerek çeviriyor. Ve diyor ki anne diyor evet siz, senin dersin biti bitmez lütfen öğretmenine söyle ben de ondan öğrenmek istiyorum diyor hocam.
Ay yavrum, ne kadar istekli. Ay tabii ki inşallah.
Yani hani e, çok ısrar etmiştik bu sene camiye falan git. Hayır istemiyorum anne lütfen zorlama demişti. Ama akşam ben sizin dersinizi yaparken yanında beni sizi dinliyor benim yanımda ve e, kendi kendi evet ben şimdi öğretmenimi buldum ve ben bundan
Oy ben seni
Maşallah.
öğreniyorum.
yerim.
Kendi kendine hocam.
Vallahi.
Ya.
Vallahi çok yerim.
Çocuklar gördüğünü yapıyor.
Olsun. Təşəkkür edirəm.
Allah razı olsun senden de bir tanem.
Çox sağ olun. Siz e, mənə çox şey verdiniz. Məsələn, mən qabaqlar Quranı oxuyanda o, o ixfadır, muttasıldır, munfasıldır, onları görə bilmirdim. Amma sizin videolarınızı izləyəndən sonra mən onları görməyə başladım. Sanki gözümdən pərdəni götürdülər. Bu e, elə bir gələn ki, bu söz deyil də, yəni o elə belə söz deyil. Bu doğrudan da belədir. Görmüsən, amma bir anda sənin gözünə bir pərdəni götürürlər. Sən başlayırsan hər şeyi görməyə.
Ay elhamdülillah.
Məhz sizin videolar, sizin videolarınıza baxandan sonra bu baş verdi. Allah sizdən razı olsun, təşəkkür edirəm. Sizin videolarınızı izləyəndən sonra mən başladım görməyə, qaydaları görməyə başladım. Mən başa düşdüm.
Hayır.
Qabaqlar heç nə görmürdüm, ancaq elə hərəkələri bilirdim, bir də oxuyurdum.
He, öyle düz düz kafana göre anladım.
Ha, amma ürəyimdə yoxdur. Hə, hə, kafama görə aysa oxuyurdum. Və bir gün dua elədim ki, ay Allah, nə olar, mənə bir öyrətmə yetir ki, mənə e, qaydaları öyrətsin də, mən e, düzgün oxuya bilim, uzatmanı, qaydaları. Bir sürü burada qayda var. Sizin videolarınıza baxandan sonra mən anladım, başa düşdüm ki, hə, mənim nə qədər, e, mən nə, nə qədər kor imişəm, görmüşəm. Siz elə bir gözümü açdınız.
Ay elhamdülillah.
Əlbəttə, hər şeyin başında Allahdır. Allah.
Düz okuyordum. Kendim öğrendim zaten. Hiç e, camidir, bir şeydir hiç gitmedim. İşte aynı e, hanımefendinin dediği gibi gerçekten ben de çok istiyordum böyle
Sizin gibi birinin olacağını da hiç düşünmedim. Ben hiç hocaya gitmediğim için. Yani ben de burada gördükçe ilk defa öğreniyorum zaten. Yani yanlışlarım vardır ama inanın e, sizden sonra şimdi videoyu kapattım. Kendim biraz daha okudum. Yani e, çok daha iyi olacağına eminim. Ben de hanımefendi gibi e, hiçbir şey bilmiyordum. Dümdüz okuyordum. E, internetten öğrendiğim kadarıyla ama e,
Ne değişti? Hayır, şeyi merak ediyorum. Mesela böyle hani dedi ya şimdi Mehriban. Ben böyle böyle okuyordum, o farkın yani ne değişti?
tabii e, bir kere hani uz- şimdi yanlış uzatmalar yapmış olabilirim ama öyle iki elif, işte bir buçuk elif, dört elif, yani bu uzatmaların hiçbirini bilmiyordum. Yani onun uzatma işareti olduğunu bile bilmiyordum. Ben aynı e, şey gibi kendim hani okudu, çok Kur'an dinliyorum ben. Hocaları, şeyleri çok dinliyorum. Özellikle bazı ünlü hocalar var ya, dünyaca ünlü. Onları dinlerken böyle böyle zaten şiir gibi, böyle müzik gibi geliyor. Çoğu kez geceleri çocuğumla öyle uyuyoruz. İnşirahı e, dinleyerek uyuyoruz. Kendi kendime şey yapıyordum böyle. Ne, ne denir böyle şey, makam veriyor gibi veriyordum. Hep yanlış tabii yapıyordum. Biraz oluyorum yani e, e, ama çok geç ama yine de e, nereden tutarsan kârdır yani.
Ya.
Çok e,
E tabii ya.
Şu anda hocam sizin verdiğiniz tecvidleri falan hepsini daha çok hani ben bile hatalarımı bulamıyordum. Şimdi sizin verdiğiniz derslerle ben e, hatalarımı böyle okuduk. E, ha- e, işte Ramazan'da da falan hani hızlı hızlı takır takır gidiyoruz, cüzümüzü bitireceğiz falan diyerekten. O oturmuş bayağı bir şeyler.
Onu
İşte onları düzeltmek istedim ben de sizinle. Siz bayağı bir farkındalık oluşturdunuz ama şimdi e, yani oturmuş olan şeyi düzeltmeye çalışıyorum. O beni zorluyor.
o çok zor işte. Ben bunu diyorum ya size.
O çok zor, evet.
O çok zor. Ağza alışmış ya. Alışan bir şeyi düzeltmek zaman alıyor.
Evet.
Yani düzelmeyecek değil, düzeliyor. Elhamdülillah düzelen bir sürü kişi var. Ama biraz zaman alıyor işte bu.
Var okur. Karşı taraf sıkılıyor, diyor ki hızlı okuyun diyor. Hani bir de bu var, hani bizde bende de oluyor. Ben böyle şeye falan gidiyorum.
Kız kim sıkılıyor karşı taraf?
Son iki, efendim, iki senedir ben bu harfleri incetmeye çalışıyorum.
Hı.
Hani ba, b diye, yani ma diye öğrendik ya ben.
Ha, evet.
Biz onu iki senedir inanır mısın çok özveri vererek daha yeni birazcık e, evinizde falan böyle birazcık şey yaptım.
Hmm, Problem biraz.
H'ları, H'ları. Bak kaç yerden ders aldım. Allah razı olsun. Sen en son
Ders almak istiyorum.
İnşallah bir tanem, tamam mı? Şimdi heh,
Çünkü şey eğitim eğitim veriyorum ya hocam.
eğitim veriyorsan Fatma sen acilen, acilen, acilen.
Hani sadece evet hocam.
Dakika hemen. <laughs> Acayip yanlışın var.
Evet.
Kızım sende hareke yanlışı var, harf yanlışı var.
Hocam.
Yani normal hataları geçtim. Temelde problem var, haberin olsun.
Nasıl bu haliyle Kur'an dersi mi veriyormuş?
Evet evet hocam.
Yani bak insan, bak bir şey söyleyeyim mi? Satma için demeyin.
Ya.
Bir sürü e, hocalar var ders alıyor biliyor musunuz?
Rica ederim.
Yani.
Zaten.
Sizin attıklarınız baştan sıfır. Şimdi ben tedaviye de gidiyorum. Hastaneye gidene kadar yapılan dersleri izliyorum gidip gelene kadar.
Oo maşallah.
Ne kadar güzel ses tonu var dedim. Ne kadar güzel anlatıyor dedim. Dedim ki hayır, toparla Zuhal kendini. Bu son dönemeç dedim. Mutlaka herhalde ben bu bayandan öğrenmeliyim dedim. Ne olursa olsun yazacağım.
Ya iyi.
Acaba cevap yazdım.
Çünkü bir öyle nasip biliyor musun?
Ama bir de şey, o gün sen dışarıdaydın mesela. Bana kaç tane ses kaydı attın. Ne kadar önemli. Bak dedim, dikkate almış.
Dışarıdaydım.
Dikkate almış beni dedim. Böyle ses kaydı atıyor bana.
Tabii.
İşte şöyle böyle şartlarını filan, koşulları falan filan böyle ilgileniyor dedim ya. Dışarıdaki vaktinde bile hani bana zaman ayırdı diye.
Tabii.
Ne güzel kadın. O yüzden gerçekten ben ona cezboldum. Dedim ki mutlaka dedim bir yola ben bu hocamla çıkmalıyım dedim. Allah da karşılaştırdı, nasip etti. Onun için ben her şimdilik gerçekten inşallah hep böyle gitsin hocam. Ben çok memnunum. Senin dedim ya, videolarını da çalışırken sürekli YouTube'daki videoların hep kulağımda. Sürekli. Bana soruyorlar ne dinliyorsun, şarkı mı dinliyorsun filan. Sonra açıyorum, kulağı ona veriyorum. Hayır, ben şu an dersteyim, ders dinliyorum diyorum. Teşekkür ediyorum. Tamam.
De videolarınızdan çok faydalandım. Yani yalnız yalnız e, bu derslerden değil, internetteki videolarınızı da defalarca tecvidler ve mahreçlerin hepsi size ait.
Vallahi de. Sen bir şey söyleyeceğim. YouTube'dan izliyor muydun öncesinde?
Çok izliyorum. Bütün dersleri kaçırmam.
Ay Esma.
Evet. Defalarca zaten bazılarını defalarca seyrettim yani.
Ay.
E, yani bir kere derslerin hepsini yani kös- bu, bu dersleri de yani bir tane bile kaçırdığım olmadı. Hepsine vaktinde girdim. O, o dersleri de ben bu e, ya- canlı yayınlardan önce e, Allah'tan işte karşıma çıktı. O zaman hepsini çoktan yani e, bitirmiştim. Mecbur etmek istedim yani. Hani böyle gene tekrar etmek için.
Hı hı.
Şimdi bile bugün bile gündüzleyin bile sizin dersinizi açıp dinledim ben. Faydası oldu bana çok fayda. Sizin anlatımınız çok güzel. Ben çocuklarıma da söylüyorum.
Ya.
Anlatımınız çok güzel. Bize bize hitap ediyor yani bize hitap ediyor.
Ay çok sevindim biliyor musun?
Biz, bizim gibi yaşımız ileri kişilere çok hitap ediyor. E, gayret etmesi gerekiyor. Yani derslere mutlaka girmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani vakti olunca değil, vakit ayırması gerekiyor.
Evet kesinlikle.
Yani
Değil mi? Kesinlikle. Beş dakikada olsa, bir saatte olsa kız her şeye vakit buluyoruz.
öyle. Vakit ayırmamız gerekiyor. Vaktimiz olunca değil. Yani e, akşamdan sonra bile bütün işlerimiz bittiğinde yani oturup de, ben mesela telefonu aldığımda elime hani e, diyorum ki yani gereksiz bir şeye bakmaktansa sizin bir tane videonuzu açıp dersi tekrarı yapıyorum.
Hı hı.
Ders tekrarı yapıyorum.
Teşekkür ediyorum sana.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel de güzel okudun, ondan şaşırdım.